Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyorum. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, dün Araf suresinin kırk altı ve kırk yedinci ayet-i kerimelerini işlemiştik. Ne diyordu Rabbi Zülcelal? Ve beynehuma hicab. İkisi arasında, yani cennetle cehennem arasında bir perde vardır. Ve alel a'rafi ricalun. O perdenin üzerinde araflar vardır, yüksek yerler vardır. Orada adamlar vardır. Ya'rifune kullen bisimahum. Onlar o aşağıdaki insanları, cennetlikleri de cehennemlikleri de yüzünden tanırlar. Neydi yüzünden tanımak? Bir, cennetliklerin yüzü güleç, nurlu, sevinçli, cehennemliklerin yüzü kapkara, üzüntülü ve perişan. Ve nada, ve nade seslenirler eshabel cennet. Cennet eshabına o araf ehli seslenir. En selamun aleyküm. Allah'ın selamı bereketi üzerinize olsun. Bakın selam cennette bile bizimle beraber olacak inşallah. Lem yedhuluha. Onlar henüz oraya girmedikleri halde ve hum yadma'un. Oraya girmeyi hedeflemektedirler. Girme konusunda ümitlidirler. Yani o araf ehli, cennetliklere selam verenler cennete gitme konusunda bir ümitleri var. Niye? Çünkü cehenneme gidecek kadar günahları yok. Cennete girecek kadar da sevapları yok. Allah'ın rahmetini bekliyorlar. Allah'ın rahmetinin de yakında tecelli edeceği ümidini besliyorlar. İnşallah aynı bizim gibi. Ve izâ surifet ebsâruhum. Gözleri çevrildiği zaman zoraki melekler tarafından tilkâe eshabin nar, cehennem halkına doğru çevrildiği zaman galu, onların o dehşetli anını gördükleri zaman derler ki Rabbena, ey Rabbimiz, la tec'alna ma'al kavmiz zalimin. Ne olur Allah'ım bizi şu zalim kavimle, zalimlerin kavmiyle, zalimlerle beraber bulundurma Allah'ım. Biz her namaz vakti Fatiha suresinde Allah'ım ihdina sıradal müstakim, sıradal lezine en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddâlin.
Allah'ım bizi onlarla beraber bulundurma diye dua ediyoruz ya. O dua orada da devam ediyor. O cehennemliklerin halini görünce o Araf ehli Allah'ım bizi zalimlerle beraber bulundurma diye dua ediyorlar. Bugünkü ayet-i kerimemiz ve nada eshabul a'raf. O Araf ehli şöyle seslenirler. Ricalen kimselere yarifunehum bisimahum. Simalarından tanıdıkları o insanlara şöyle seslenirler. Kalu derler ki ma agna ankum. Hiç faydası olmadı mı? Ne oldu? Hayırdır? Ne haber? Neyin faydası olmadı mı? Cem'ukum topluluğunuzun ve ma kuntum testekbirun kibrinizin, büyüklenmenizin, topluluğunuzun, topladıklarınızın, kibrinizin size hiçbir faydası olmadı mı? Ma agna ankum. Ne oldu? Hani kurtarmadı mı? Ellezî cema'a mâlehu ve addedeh yahsebu enne mâlehu ahlede. Hepiniz biliyorsunuz bunu. Beyyine suresinde Rabbi Zülcelal ellezî öyle ki cema'a toplar mâlehu ve addede toplar sayar sayar sayar. Çek şu kadar var, senet bu kadar var, dairemiz bu kadar var, fabrikamız bu kadar var, şu kadar arsa var, şu kadar çalışanımız var, bu kadar filanımız var. Sayar sayar. Yahsebu hesap eder, zanneder enne mâlehu ahlede. O malın kendisini devamlı kılacağını zanneder. O mal kendisine devamlı kalıp o nimetin içerisinde her zaman yüzeceğini, yüzdürüleceğini zanneder. Ve bundan dolayı da kibirlenir, kendini bir şey zanneder. Faydası olmadı mı sana? Ha? Ma a'na anküm. Hani bu kadar biriktirdiklerin faydası olmadı mı sana? Ya mezarda bile seni yalnız bırakanlar, o kadar malın, mülkün, yüz bin çalışanın, şu kadar dairen, bu kadar el pençe divan duranların vardı. Mezara götürdüler, seni gömdüler toprağa, koydu gittiler. Toprakta sana sahip çıkmayanlar, ahirette sana sahip çıkar mı hiç ya? Neler biriktirdin sen? Mal biriktirdin, çevre biriktirdin, siyasi güç biriktirdin, kasa biriktirdin, sahte saygı, sahte sevgi biriktirdin. El pençe divan duranları biriktirdin. Sana destek veren büyük büyük devletler oldu. Büyük büyük güçler oldu. Milyonlar verip tablolar biriktirdin. Neler biriktirdin, neler biriktirdin. Ama bu biriktirdiklerin hiçbir tanesinin sana faydası olmayacak. Çünkü Rabbi Zülcelal buyuruyor ki En'am suresinin doksan dördüncü ayet-i kerimesinde وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادًا. O gün tek tek geleceksiniz. Yani arkanda yüz binlik güçler varmış. Sana destek veren on milyon, yirmi milyon insan varmış. Hiçbir tanesi seninle beraber gelmeyecek o gün. Furada tek tek geleceksin. Fert fert.
Fert fert. O gün sana tek bir faydası olacak bir şey var. Seninle beraber olabilecek tek bir şey var. O da amellerin. Eğer amellerin yoksa, amellerin yoksa, salih amel biriktirmediysen sana diğer biriktirdiklerin hiçbir faydası olmayacak. Milyonluk tabloların vardır. Milyonluk arabaların vardır. Abi otuz milyon liraya bir araba aldım. kırk milyon liraya ev aldım. Filan aldım. Ev şöyle iyi, araba böyle iyi. Kalacak hepsi dünyada. Hepsi dünyada kalacak. Onlarla cenneti satın alabilir misin? Hocam otuz milyonluk bir arabanın içerisinde cennet satın alınır mı? Tabii ki alınır. Tabii ki alınır. İslam hiçbir zaman servet düşmanlığı yapmaz. İslam'da servet düşmanlığı yok. O senin komünizmde var. Servete düşman olmak. Herkes eşit olacak. İslam'da herkes eşit olmayacak kardeşim. Çalışan, gayret eden, Rabbimin vermiş olduğu nimetlere gark olanlar var. Zekatını verdiği sürece, sadakasını verdiği sürece, etrafındaki insanları koruyup kolladığı sürece otuz milyonluk arabaya da binsin, kırk milyonluk eve de otursun. Otursun. Hiç kimsenin onlara düşmanlık yapmak gibi bir hakkı yok. Ancak eğer zekatı vermiyor, infakı vermiyor, cebinde akrep var, en küçük bir sadakadan kaçınıyorsa o zaman o içinde oturduğu evler, o bindiği araba kendisine ateş olacak, yakacak, Allah muhafaza. Rabbim muhafaza eylesin inşallah. Gücünü maldan alanlar, gücünü çevreden alanlar, o mal, güç elinden gittikten sonra zank diye oturuverecek. Dünyada bile oturanlar var. Yani güç varken, sermayesi varken, etrafında fır fır dönen insanlar varken bir dakikada batırıyor. Etrafında ne bir arkadaşı kalıyor, ne akrabası kalıyor, ne bir dostu kalıyor, hiçbirisi kalmıyor. Hepsi bırakıp gidiyor ya. Dünyada bile ma'ana anküm, sana faydası olmadı mı diyeceğimiz nice insanlar var. Evet, malımızın bize fayda etmesini istiyor muyuz? Evet, o zaman ahiret bankasına yatırmamız lazım. Ahiret hesabımıza yatırmamız lazım. Ahirete bizden önce amelleri, salih amelleri, malımızı, mülkümüzü göndermemiz lazım. Ehaulâi, şunlar mıydı? Ellezîne aksemtum, yemin ettikleriniz, la yenaluhumullahu bir rahmeti. Allah'ın rahmete erdirmez dedikleriniz şunlar mıydı sizin? Kim biliyor musunuz? Diyorlardı ki bunlar, oturmuşlar kendi aralarında. Ya diyorlardı Allah, Allah şu Selman'ı, şu Ammar'ı, şu Habbab'ı, şu Bilal'i, bunları cennete koyacak da bizi cehenneme koyacak, öyle mi ya? Şu bizim hizmetçilerimiz, şu bizim kölelerimiz bizden üstün olacak, öyle mi? Biz de böyle bir şey hiç zannetmiyoruz. Niye? Çünkü onlarda güç zehirlenmesi vardı. Onlar dünyada biz işimizi hallettik, ahirette de mutlaka bir yolu buluruz diyorlardı.
Ahirette de mutlaka bir yolumuz buluruz. Dünyada sağlarımız varsa ahirette de İsa'mız var, Musa'mız var. Onlar bize bir ayar geçer diyorlardı. Bilmiyorlar ki ahirette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bile Rabbimin bana rahmet olmasa ben bile cennete giremem dediğini onlar bilmezler ki. Onların bütün gücü, bütün bakış açısı madde, para. Ama bu insanda olan bir şey. Bakın sahabe efendimiz de bizden farklı değil. Hani mesela Peygamber Efendimiz soruyor, müflis kime denir? Sahabe Efendimiz ne diyor? Malını, mülkünü kaybedene müflis denir. Hemen kapital sistem, para sistemi. Yani insanın zaafımız bu. Sahabe Efendimizle beraber Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oturuyor bir gün. Bir adam geçiyor. Peygamberimiz Efendimiz buyurur ki, bu adam hakkında ne dersiniz? Ya Resulullah, bu adam eşraftandır. Bu adam iki kişi kavga etse, araya girse bir dakikada sulh olurlar. Aracılık kesinlikle reddedilmez. İki küs barıştırmak istense de bunu götürsek iki tarafta hiçbir şekilde laf uzatmaz, hemen barışırlar. Birisinin kızını isteyeceğiz ya, dünürbaşı olarak bunu götürsek kesinlikle o kız reddedemez. Bir kimse mal alacak, kefil lazım ya, bunun adı orada geçiverse bütün kapılar açılır. Böyle birisi bu. Peygamber Efendimiz yorum yapmaz. Sessizliğini muhafaza eder. Sonra birisi daha geçer. Efendimiz buyuruyor ki, bu adam hakkında ne dersiniz? Ya Resulallah, o garibanın tekidir. Yani dünürbaş olsa olacak iş olmaz. Yani adamın kızı vereceği vardıysa bile bundan dolayı vermez. Ya şunu mu getirdiniz der. İki kişi kavga etse, araya girse dayağı bu yer. Bir alışverişte kefillik olsa kesinlikle bunun kefilliğini kimse kabul etmez. Böyle birisi ya Resulallah. Efendimiz ne der biliyor musunuz? Vallahi öbür adamdan dünya kadar, dünya dolusu kadar öbür adamdan olsa bundan bir tanesi ondan daha değerlidir. Bakın insanın değer ölçüsüyle Rabbimizin değer ölçüsü farklıdır. Biz görüntüye bakarız. Biz toplum nezdindeki itibarına bakarız. Ama Rabbi Zülcelal kalbe bakar. Kalbe. Biz de becerebildiğimiz kadar insanların maddi tarafına değil, görebildiğimiz manevi tarafına göre değerlendirmek durumundayız. Evet, o gün Mekkeli müşrikler Allah'ın rahmetini bile layık görmemişti o gariban sahabe efendilerimize. Bunlar mı diyordu Allah'ın rahmetine gark olacak, Allah'ın rahmetini tecelli edeceği?
Garip gördüler. Halbuki gariplerin gönlüne girmek lazım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gariplerle beraber olurdu. Onlar hiçbir zaman ihmal etmezdi. Onlardan bir tanesi Ümmü Mektum, gözleri ama sahabe efendimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin ileri gelenleriyle İslam'ı konuşurken onlar tam böyle ha ya falan noktasındayken Abdullah Ümmü Mektum gelir, bana nasihat et ya Resulullah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece yüzünü buruşturur. Ona hiçbir şey demez. Yönünü dönüverir. Halbuki Abdullah Ümmü Mektum gözleri ama, ne Resulullah'ın yüzünü gördü ne dönüşünü gördü. Hiçbir şey fark etmedi. Ama Rabbi Zülcelal hemen ayet gönderdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi uyardı. Nereden biliyorsun? Belki o ibret alacaktı, ders alacaktı. Yani sen ibret alacak, ders alacak bir kardeşini bırakıp da diğer ihtimal var yok olanlarla ilgilenme. Sakın ha bu garipleri ikinci plana itme. Ne diyordu? Dünya kadar Ebu Cehil olsa bir tane Abdullah Ümmü Mektum etmez. Dünya kadar Ebu Leheb olsa bir tane Habbab bin Eret etmez. Dünya kadar As bin Vail olsa bir tane e, Bilal Habeşi etmez. Etmez. O gariplerin gönlünü almak lazım. Bakın Mevlana çok güzel bir şey söylemiş. Yoksullar tamahkar ve kötü huylu iseler de sen yine gönül sahibini onların içinde ara. Gönül sahibi o garibanların içerisinde olur. O garibanların, bizim Konya'da Kapı Camisi civarında meczuplar var. İnsanlar onlara niye itibar ederler? Niye severler? Niye saygı gösterirler? Niye onlara harçlık vermeye, onları Ramazan'da yemeğe götürmeye çalışırlar? Çünkü onların gönlüne girmek lazım. Ya bunlar delidir ya. Değil. Onlar meczuptur. Deli çok farklı. Onlar meczuptur. Onlar farklıdır. Onların gönlüne girmek lazım. Onların içinde aramak lazım gönül erlerini. İnciler denizin dibinde taşlarla beraber bulunur. Övülecek şeyler ayıpların, kusurların arasında bulunur. Yani güzel şeyler o ayıpların, o kusurların arasında bulunur. Yine Mevlana edebi ben edepsizden öğrendim diyordu. Onların arasında arayıp onların arasında bulacaksın. Kesinlikle gariplerden uzak durmamak lazım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, yani ben bir peygamberim diyerek kesinlikle ama kesinlikle gariplerle arasına bir mesafe koymuyor. Hatta bir gün bir adam gelmiş, yabancı birisi. Tabi peygamber, İslam devletinin baş, başı, komutanı, caminin imamı, yani bütün vasıfları üzerinde toplayan Peygamber Efendimiz'i görünce adamın ayakları titremeye başlamış. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, gel, korkma. Ben de senin gibi kuru ekmek yiyen bir kadının oğluyum.
Yani hiçbir farkımız yok ya. Ne heyecanlanıyorsun, ne korkuyorsun? Tabii insanlar alışık bir makamın mevkiye çıktığı zaman korkmaya, titremeye, ürkmeye. Ama Peygamberimiz öyle değildi ki. Sahabe efendilerimizle beraber oturmuş bir halka yapmışlar. Dışarıdan birisi geliyor, Peygamberimizle görüşecek. Ne diyor biliyor musunuz? Muhammed hanginiz? Muhammed hanginiz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o kadar sıradandı ki hiçbir tane sahabe efendimizden bir farkı yoktu. Aynen onlarla beraberdi. İşte biz de gariplerle beraber olacağız. O Ebu Leheb'ler, Ebu Cehiller, As bin Vailler, ya bunlar mı cennete gidecek diyordu. Onlar mı cennete gidecek? Evet, onlar cennete gidecek. Bir nida gelir, bir ses gelir. Udhulul cenne. Hadi cennete girin. La havfun aleyküm. Kesinlikle size korku yoktur. Ne demek korku yoktur biliyor musunuz? Biz garibanız. Biz korkarız. Bizim elimizdeki nimetlerin bizden hemen alınacağından korkarız. Yani bir gariban hakikaten zor şartlarda çalışmış, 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 bir miktar para biriktirmiş falan. Bir zengin de öne ayak olmuş. Ya üstünde ben vereyim sen bana yavaş yavaş öde falan demiş. Hanımıyla oturuyor. Ya hatun, oğlum biz nasıl ev sahibi olabiliriz ya? Bizim nasıl bir evimiz olabilir ya? Bu rüya galiba. Kızım bu rüya ya. Gerçekten biz ev sahibi olamayız. Hayalini bile kuramıyor. İnanamıyor ev sahibi olduğuna. Ya da çok basit bir araba almış. Arabasının olabileceğine inanmıyor. Bu diyor rüya ya. Az sonra uyanacağım. Araba, maraba, evim hepsi elimden çıkıp gidecek diyor. İşte Rabbi Zülcelal diyor ki bak girin şu cennete. Girin cennete, bu rüya değil. Bu geri alınacak bir şey değil. Geri çıkarım. Beni çıkartırlar abi buradan diye korkma diyor. Havf, korku yok. Hiçbir korku yok. Orada korku yok. Gir oraya. Orada cennet tam sizlik yer. Devamında Rabbi Zülcelal bir de diyor ki ve ma ve la entum tahzenun. Siz artık üzülecek de değilsiniz. Yani dünyada bazı şeyler eliniz ermedi. Varmadınız, varamadınız, yaklaşamadınız. Bunlardan dolayı üzülmeyin. Ya da diğer arkadaşlarınız cennete daha önce girdi. Nimetlere daha önce buluştu. Siz sonradan girince ya acaba bitmiş midir abi ya? Hani caminin önünde bir şey dağıtılıyor. Biz hocaların kaderidir. Cuma günü caminin önünde ikramlar oluyor, bilmem neler oluyor. Biz çıkıncaya kadar her şey bitiyor. Tabii bizim insanımız da çok e, gani gönüllü ya. Gani gönüllü. Ben bir tane alsam yeter der ya. Ya caminin önünde karpuz dağıttık bir dönem. Burada esnafın bir tanesi, hocam dedi ya ben bir kamyon karpuz getireceğim halden. Üç arabaya böleceğim, cami üç kapısına koyacağım. Millet kucağına birer tane alsın gitsin.
Allah razı olsun. Benimki daha önceden koymuşlar. Ee, herkes diyor ki ya diyor satılmamış da ondan dolayı dağıtıyorlar dedik. Hocam karpuzu bir kestik gidiyor. Abo ne dağıtılmayacak ya. Yani haldeki alınabilecek en iyi karpuz bu. Öyle güzel lezzetli karpuz. Ama benim kardeşlerim kucaklarına ikişer tane, üçer tane basmış gitmiş. Ya insaf et kardeşim ya. İnsaf et ya. Arkandaki kardeşine bir düşün ya. Sen üç tane alınca diğer iki kişi almayacak, bunu da bil. İşte diyor bu endişeyi biz taşırız ya, biz çıkınca da biter abi deriz ya. Ya ben cennete girinceye kadar acaba cennetteki nimetler biter mi ki? Sakın mahzun olma diyor. Sakın mahzun olma. Hani beş yıldız oteldeki açık restoranlarda, açık lokantalarda yemek sürekli takviye edilir. Hiçbir zaman orada bitecek diye bir korku taşımazsın. Sistem ona göre kurulmuş. Bitti bir daha, bitti bir daha. Hiçbir şekilde arkasını kesmezler. Bunlar hepsi yalancı. Bunlar hepsi yalancı dünyanın nimetleri. İşte diyor mahzun olma. Sen geç girdin diye cennetteki nimetler bitecek de benim elim boşa çıkacak mı acaba ya? Bana bir şey kalmayacak mı lan zannetme. Orası cennet. Orada yok yok. Hatta bazen şunu söylüyorum ben. Hocam cennette şu var mı diye soruyorlar. Alimlerimiz diyor ki böyle bir soru kesinlikle caiz değildir. Sorulamaz. Niye? Var mı demek, acaba orada ona güç yeter mi yetmez mi demek. Onun gücünü sorgulamak demek. Kardeşim ne istiyorsun sen cennette? Ne istiyorsun cennette? Hepsi olacak. Fazlası olacak, eksiği olmayacak. Çünkü ne diyor? Gözlerin görmediği, kulakların işitmediği nimetler. Senin bir hayalin olabilir. Senin hayalin ulaştığı bir yer olur. Öyle değil mi? Senin hayalinin ulaştığı bir yer vardır. Ancak o kadar düşünebilirsin. Yani bugün trafik sorunu nasıl çözersin? Hayalini çok geliştirirsin. Uçan arabalar dersin, manyetik mesafe dersin, bilmem ne dersin filan. Ama Rabbim hiçbir arabaya gerek kalmaksızın senin hayallerin çok ötesinde nereye gitmek istiyorsan oraya ışınlanmayı sana lütfeder. Bilir misin? He? Bilmezsin. Ondan dolayı cennette şu var mı, bu var mı diye sorulmaz. Sen cennette ne istiyorsan yeter ki cennete gir. Eninde gir, sonunda gir ama cennete gir. Cennette göreceksin ki hiçbir şey eksik olmayacak. Cennetle alakalı böyle çok yorum yapanlar var. Ya Rabbi Zülcelal gözlerin görmediği diyor. Ötesi yok.
O zaman bizim hedefimiz ne? Cennete girmek. Nasıl? Rabbimize kul olarak, Rabbimizi razı ederek cennete girmek. Ondan sonra gerisini artık Rabbimize havale etmek. İşte mahzun olmayın diyor Rabbi Zülcelal. Mahzun olmayın, korkmayın, oraya gireceksiniz inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.